Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi.
Yaşam Mimarları devam ediyor sevgili izleyiciler ve şimdi de Türkiye'nin birazcık daha böyle Avrupa'ya yüzünü dönen tarafına Kırklareli'ne doğru gideceğiz ve bununla ilgili olarak da Konakkale West projesini tanıyacağız. Torkam İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahmut DERELİ bizimle beraber, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gerçekten de işte hani Avrupa'ya yüzünü dönen ve en yakın olan bölgelerden birisi Kırklareli ve burada siz harika bir projeye imza atıyorsunuz ama onun öncesinde biraz izleyicilerimize şirketinizi ve şirketinizin bugüne kadar yaptığı değerli faaliyetleri bir aktaralım.
Evet. Evet.
Bugüne kadar neler yaptınız?
Evet, memnuniyetle. Öncelikle biz şirket olarak ana faaliyet konumuz konut projeleri oluşturuyor. Konut projelerinde nitelikli ve markalı yaşam alanları inşa ediyoruz. Şahsım ve grubum olarak 22 yıldan beri inşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Bunun bir kısmı taahhüt, bir kısmı yatırım işlerinden oluşuyor. Ve bugüne kadar başta İstanbul olmak üzere Bursa, Sivas, Kırklareli, Çanakkale gibi şehirlerimizde 6000 konut ve 500 milyon dolar tutarlı projelere imza attık.
Evet, gerçekten hani 22 yıllık bir tecrübe ve arkasında tabii ki ister istemez bıraktığı pek çok imza var diyorsunuz şirketinizin.
Evet. Evet, evet, tabii ki.
Ve yepyeni bir imza atıyorsunuz aslında Kırklareli'nde.
Evet.
Özellikle de Kırklareli'nde sevgili izleyiciler birazcık böyle bir konut projesinin önemi nerede aslında karşımıza çıkıyor? Tabii ki Türkiye'nin dört bir tarafında bu konut projeleri yapılmaya devam ediyor. Türkiye'de önemli bir alan zaten ama Kırklareli'de bir öğrenci patlaması, öğrenci sayısında bir patlama var ve gerçekten de <laughs> ev lazım, konut lazım herhalde her şeyden önce. Buradan başlayalım mı?
Evet.
Kırklareli'nin böyle bir durumu söz konusu.
Birincisi tabii Kırklareli'de bir konut açığı var.
Hı hı.
Onun haricinde bir de nitelikli ve markalı konut açığı var.
Evet.
Şimdi biz şirket olarak İstanbul'daki büyük şehirlerdeki nitelikli ve markalı konsept projeleri taşraya taşıma projemiz çerçevesinde 2008 yılından beri işte örneğin bir Çorlu'da 1296 konutluk bir proje gerçekleştirdik.
Hı hı. Evet.
Yine İstanbul'daki nitelikli ve markalı projeleri oraya taşıma adına ve bunu 18 ayda teslim ettik.
Hı hı.
Daha sonra Çanakkale'de 237 daire Boğaz manzaralı bir proje gerçekleştirdik.
Hı hı.
Orada da bir hafta öncesinden itibaren yaşam başladı.
Evet.
Projemizi bitirdik ve şimdi de Kırklareli'ne getirdik. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü büyük şehirlerde yaşayan Bizlerin işte akrabaları var, komşuları var, dostları var.
Hı hı.
Gelip bize misafir olduklarında veya size misafir olduklarında diyor ki ya Polat Bey ne kadar güzel bir siteniz var.
Görüyorlar. Evet.
Güvenliği, kapalı otoparkı, sosyal tesisleri, gezinti alanları.
Evet.
Ah keşke bizde de olsa.
Hı hı.
İşte biz o ah keşke bizde de olsa boşluğunu doldurmak adına İstanbul dışında bu tip nitelikli ve markalı konsept projeler yapıyor.
Evet.
Bunun için de Kırklareli'ne geldik.
Hı hı.
Kırklareli'de projemiz Kırklareli'nin ilk ve tek First Class Yaşam Merkezi sloganıyla yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Projemizin özelliklerine sahip başka bir proje bulunmadığından başka bir alternatifi de bulunmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Kırklareli tabii öğrenci şehri olması Kırklareli Üniversitesi'nin gelişmesinden, büyümesinden kaynaklanıyor ama sadece öğrenci şehri değil.
Evet.
Kırklareli aynı zamanda bağlı olduğu ilçelerdeki önemli sanayi kuruluşlarına da ev sahipliği yapıyor.
Evet.
Türkiye'nin en büyük markaları, en önemli markaları yine Kırklareli sınırları içerisinde yer alıyor.
Hı hı.
Ayrıca eğitim düzeyi en yüksek illerimizden bir tanesi Kırklareli, yani halkı itibariyle ve de konum olarak baktığınız zaman hep bizde klasik bir şey var, Edirne'den Kars'a kadar diye.
Evet. Hı hı.
Halbuki Kırklareli'de Avrupa'ya giriş kapısı tam sınırda yer alıyor ve Dereköy sınır kapımızdan gerek Avrupa'dan gelenler gerekse Avrupa'ya çıkanlar kullanıyor.
Evet. Hı hı.
Oldukça hareketli bir ilimiz.
Dünya ile aslında direkt bağını sağlayan illerimizden bir tanesi.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ve tabii ki bu yaklaşımınız, yani işte büyük kentlerdeki bu lüks yaşam standartlarını, bu nitelikli projeleri Anadolu'nun farklı kentlerine yaymanız da gerçekten farklı bir aslında yatırım yaklaşımı olmuş aynı zamanda.
Evet. Evet. Tabii ki.
Aslında hem bu anlamda hem de işte biraz önce söylediğimiz gerekçelerle Kırklareli'nin konumu ve bunun yanında işte gittikçe belki de bu üniversite ve öğrencilerin sayısının da giderek artmasıyla ortaya çıkacak yeni arz edilen pek çok projeler belki de ihtiyaç doğacak zamanla.
Evet. Evet.
Bu anlamda aslında işin en başında böyle bir yatırım yapmak ciddi bir yatırım mantığında da bir karlılıkla başlamak yolun başında böyle bir adım atmak anlamına geliyor herhalde.
Evet. Tabii ki şöyle ki şimdi biliyorsunuz bir yerde ilk alan her zaman kazanır.
Hı hı.
Bir yeni bir şey geldiği zaman bize de projemize yoğun ilgi gördü projemiz ve biz Mayıs ayında teslim ediyoruz kısmet olursa projemizi.
Evet. Evet, çok da yakın bir zaman.
Projemizden şu ana kadar yapmış olduğumuz, satışa sunduğumuz dairelerin satılmasıyla birlikte projenin %50'si satılmış vaziyette.
Hı hı.
İlk alanlara baktığınız zaman tabii ki kazanıyorlar. Çünkü bizim diğer projelerimizde de bir satış politikamız gereği lansman fiyatıyla başlayıp %30 yukarısında bitiriyoruz satışı.
Bitiriyorsunuz.
Kademeli aralıklarla fiyat artırımına gidiyoruz. Tabii oturuldu.
Bu kademelerin hangisini yakalarsanız o kadar kâr edeceksiniz diyorsunuz aslında.
Aynen o şekilde düzenli olarak bu fiyatlar artıyor.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü zaten başlangıcında oldukça Tanıtım fiyatlarıyla başlıyoruz. Ne zaman alırsanız alın kazanma şansınız var. İsterseniz önümüzdeki ay da alsanız, bu ay alırsanız önümüzdeki ayki fiyat artırımından kurtarmış olursunuz.
Evet.
Yaşam başladıktan sonra zaten doğal bir prim yapma oluyor.
Kendi primi var. Evet.
Evet, o şekilde.
Hızlı hareket etmekte fayda var diyor Mahmut Bey.
Evet.
Ki örnek daireyi görüyoruz şu anda ekranda da. Çok da güzel tasarlamışsınız da. Yani örnek dairenin aslında özelinde önce daire tiplerini ve ne gibi bizi standartlar bekliyor bu alanda, bu yaptığınız projede onları soracağım. Ondan sonra da örnek daire özelinde birkaç özel soru daha soracağım ama öncelikli olarak nasıl bir yapılanma var? Nasıl daireler, nasıl daire tipleri?
Şimdi projemizde 1+1'den 4+1'e kadar 60 metrekareden 190 metrekareye kadar değişik tipler var.
Evet. Hı hı.
Tabii projemiz genel olarak ailelerin oturabileceği bir konsept tarzıyla belirlendi.
Hı hı.
Çok az sayıda 1+1'imiz mevcuttu. Onların tamamı satıldı.
Evet.
Ve bu daire tipleri içerisinde işte geniş aileler için 4+1'lerimiz oldukça ferah, 190 metrekare.
Hı hı.
Yine 3+1'lerimiz 151 metrekare ki Türkiye ortalaması 115-120 metrekarededir 3+1'ler.
Oldukça onun üzerinde bir metraj.
Evet, yani biz ferah tuttuk.
Hı hı.
Daha nitelikli, daha ferah bir yaşam isteyen, daha üst düzeyde bir kalite isteyen kitleye hitap etmek üzere projemizi konuşlandırdık.
Hı hı.
Tabii daire tiplerinin haricinde projemiz standart olarak büyük şehirlerde gördüğümüz nitelikli ve markalı konsept projelerde olan her şeyden eksiği yok, fazlası bile var.
Hı hı.
Kapalı otopark ilk defa Kırklareli'nde yeraltı otoparkı olan projeyiz.
Evet.
Ve arabanızı bıraktığınız zaman doğrudan dairenize erişim sağlanabiliyor.
Hı hı.
Herhangi bir peyzaja, dış hava şartlarına maruz kalmadan. Ayrıca sosyal tesisimizde yine sauna, Türk hamamı, fitness center, kafeterya olmak üzere özellikler yer alıyor.
Evet.
Örneğin sosyal tesiste vakit geçireceksiniz, bir saunaya gireceksiniz. Ama dışarı çıkıp üşümek istemiyorsunuz. Yine yer altından dairenize ulaşabiliyorsunuz. Hiç dışarıya, tabii havayla hiç temas etmeden.
Hiç havayla temas etmeden direkt dairenize gidebiliyorsunuz. Bunun yanında notlarım arasında görüyorum. Aslında bir işte 126 konutluk 8 ticari üniteden bahsediyor. Aslında bunun dışında bir takım iş yerleri de olacak herhalde projenin içerisinde.
Evet. Evet, tabii ki projemizin hemen bitişiğinde 8 adet ticari birimimiz var.
Hı hı.
İşte buraya markalı bir market gelecek.
Hı hı.
Onun anlaşmasını yaptık. Onun dışında da diğer dükkanlarımızda, diğer ticari birimlerimizde sitenin ihtiyacı olan faaliyetlerde bulunacak yani yatırımlar.
Evet. Kırklareli özelinde de konumu da herhalde çok önemli bir konumda. Pek çok önemli merkeze de yakın algıladığım kadarıyla. Biraz bundan bahsedelim konumundan, Kırklareli açısından.
Evet. Şimdi bizim Kırklareli'nde projemiz Kırklareli'nin yeni gelişim bölgesinde yer alıyor. Yeni yapılan üniversite kampüsünün yolu üzerinde ve orada üniversite kampüsü bu sene faaliyete geçti.
Hı hı.
Çok modern bir bina oldu. Güney Avrupa'nın en büyük kampüsü olarak geçiyor.
Evet. Evet.
Ayrıca devlet hastanesi, şu an mevcut devlet hastanesine 1,5 kilometre mesafede. Fakat Başbakanlık Toplu Konut İdaresi tarafından ihalesi yapılacak olan, bu Kasım ayında ihalesi yapılacak olan hastanede 600 metre mesafede.
Hı hı.
Hemen tabii çok yakın bir konumda yer alıyor.
Daha da yaklaşıyor diyorsunuz, evet. Evet.
Evet.
Gerçekten işte konumu ile de sevgili izleyiciler dikkat çekiyor proje. Şimdi bu örnek dairede görülen içerideki bazı çok güzel tasarlamışsınız.
Evet.
Hepsi bizim mi? Ne kadarı bizim onun içindekilerin? Onu merak ediyoruz aslında.
Evet.
Biraz onlardan bahsedelim mi bu dairenin içerisindeki detaylardan?
Örnek dairede gördüğünüz, biz tabii konseptimizde insanlar bu daireyi aldığı zaman konut alıcıları, vatandaşlarımız işte şuraya da dolap yaptırayım, buraya vestiyer yaptım, bu gibi şeylerle uğraşmasınlar diye bir defa dairelerimizin 3+1 ve 4+1'lerimizle 2+1 büyük dairenin tamamı ebeveyn banyolu.
Hı hı. Hı hı.
Bu önemli bir ayrıntı.
Evet.
Onun içerisindeki gömme dolapları tamamen tarafımızdan yapılıyor ve herhangi bir gardırop ihtiyacı hissedilmiyor.
Evet.
Yeteri kadar yaptık. Onun dışında da girişte bir vestiyerimiz ve iki tane dolabımız var.
Hı hı.
Tabii biz bu çalışmaları yaparken dolaptan bahsedilmişken bayanlardan, ev hanımlarından da destek alıyoruz mimarlarımız çalışırken. Çünkü sonuçta bunu kullanan kitle bayanlar.
Evet.
Örneğin hep bir problem vardır. Şimdi uzun çizmeleri bayanlar katlayarak bir yerlere tıkıştırmak zorunda kalır.
Hep katlanır, doğru.
Biz onun için bile özel yer yaptık.
Evet.
Sorunlardan bir tanesi elektrik süpürgesi ben nereye koyacağım?
Hı hı.
Çünkü yatak odasında, kapı arkalarında, orada burada.
Evet.
Onlar için de yer yaptık. Elektrik süpürgesinin yeri dahi hazır. Bunun haricinde de mutfakta, buzdolabı haricinde tüm beyaz eşya ankastreleri veriyoruz.
Yani mutfaktaki buzdolabı dışında bütün ankastre eşyalar aldıkları anda zaten otomatikman onların.
Evet. Evet. Tabii, evet.
Evet, güzel. Yani bu soruyu özel olarak sordum sevgili izleyiciler. Çünkü bu detaylara girdiğiniz zaman gerçekten inanılmaz çözümleri, çareleri beraberinde sunmuşlar. Ben birazcık daha önceden vakıf olduğum için işte çekmeceyi çekiyorsun, kaşıklıklar, her şey hazır.
Evet.
Öbür tarafta fırının altında başka bir şey hazır. Hani orada da ihtiyaç olur diye.
Evet.
O ev hanımlarından brief alındı çok net ve çok aşikar bir kere.
Kesinlikle evet.
Evet mühendisler, evet mimarlar, evet bilim bir yere kadar ama en son ev hanımı da ne derse herhalde o oluyor.
Evet.
Çünkü kullanacak kişi oldukları için.
Tabii ki son noktada kullanan kişilerin hep şunu duyarız evimizde. Ya şunu şuraya niye yapmışlar? Keşke şurada olsaymış gibi serzenişler.
Hı hı.
Bunlar bize bir şey.
O keşkelerin hepsini hayata geçirdik.
Keşkelerin hepsini biz düzelterek projelerimizde uyguluyoruz.
<laughs> Çok güzel. Peki Bu projeyi çok beğendik. Bu projeye sahip olmak istiyoruz. Nasıl sahip olacağız? Ne gibi burada hem yatırım anlamında belki oradaki fırsatlar hem de yani bir ev almaya kalktığımızda ortaya çıkan bir sürü prosedürler var, peşinatlar var, efendim büyük rakamlar var.
Evet.
Bunlar nasıl sizde karşılık buldu? Biraz bunlardan bahsedelim.
Ev almak istediğinizde öncelikli olarak gelip bir kahvemizi içiyorsunuz.
Hı hı.
Satış ofisini gezdiriyoruz, sizi misafir ediyoruz, ağırlıyoruz. Ondan sonra da sizin ödeme tablonuza göre anlaşmalı bankalarımız vasıtasıyla %75'ine kadar kredi kullandırabiliyoruz.
Hı hı.
Peşinatı teslimde ödeyebiliyorsunuz. Böyle bir imkan söz konusu. Bunun haricinde de ben değişik ödeme alternatifleri sunmak istiyorum diyorsunuz.
Evet.
Esnek ödeme planlarımızla buraya sahip olabilirsiniz.
Şimdi benim burada özellikle söylemek istediğim ve sizin de söylemenizi rica ettiğim bir parametre var. %5 peşinatla ev sahibi olma imkanı demişsiniz.
Evet.
%5 peşinat ki ev almaya kalkıldığı anda ben pek çok arkadaşımdan bunu duyarım. Ya çok güzel bir ev bulduk, şöyle şahane, şurası güzel, burası konumu daha, yani müstakil bir ev bile olabilir.
Evet.
Yalnız peşinatı çok işte onu alamadık.
Evet.
Hep burada takılır insanların sıkıntılı noktalarından bir tanesidir. %5 peşinat herhalde çok az örneği olacak. Siz de teyit edin ki ben de sözümü sizden çıkmış bir söz olarak <laughs> söyleyeyim.
Tabii, evet, evet. <laughs> Şimdi evet, tabii ki Polat Bey şöyle, hakikaten bir yeri beğeniyoruz. Maddi imkanımız da var ama şu an müsait olmuyor. Başka kaynaklarda oluyor veya satacağımız bir şey var.
Hı hı. Evet.
Bunları göz önünde bulundurarak %25 peşinatı ayarlayamıyorsunuz. Ama bunu alma gücünüz de var ve istiyorsunuz. O zaman diyoruz ki %5 peşin verin.
Hı hı.
Daha sonrasını da konut tesliminden sonra peşinatın kalan kısmını vadelendirebiliyoruz. Bu gibi imkanlar var.
Hı hı.
Yani alternatif ödeme şeklimiz.
Evet.
%75 ile alakalı banka kredisi kullanabiliyorsunuz. Ama ben %75 banka kredisi kullanmak istemiyorum da %50 kullanmak istiyorum.
Hı hı.
Diğerinde farklı bir plan. Bunların hepsi esnek ödeme planlarımız çerçevesinde mümkün ama dediğiniz gibi %5 peşinatı verdiğiniz zaman buraya sahip olabilirsiniz.
Evet, projede kullanılan tabii zaten bunu izleyicilerimiz görüyorlar da hani belki de anlamsız bir soru soracağım ama inşaat malzemelerinin kaliteleri de bazen insanların soru işareti oluyor. Hani çok güzel, her yeri de çok güzel, projenin işte şekli de güzel, şemali de güzel ama tuttuğun yerde elinde kalabiliyor bazen. Burada inşaat malzeme kalitesinden de biraz bahsetmek belki de gerekli.
Evet. Şimdi biz inşaat malzeme kalitesinde tabii ki daha önce yapmış olduğumuz proje örneklerinde olduğu gibi birinci sınıf malzeme kullanıyoruz projelerimizde.
Hı hı. Hı hı.
Burada dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi bu kullanılmış malzemelerin daha önce bizim kullandığımız veya başka firmaların kullandığı malzemelerin referanslarına, çünkü bir inşaatta malzeme kalitesini bir sene iki senede anlayamazsınız.
10 sene, 20 sene üzerinden geçmiş olması gerekiyor.
Evet.
Evet. Ve köklü firmalarla çalışıyoruz, markalı firmalarla çalışıyoruz. Kendini geliştiren marka ürünleri kullanıyoruz yani inşaat sektöründe. Çünkü bizim Türkiye olarak inşaat sektörü çok gelişti. Yurt dışında da örneğin bizim yatırımlarımız var. Bulgaristan'da projemiz var. Rezidans projesi yapıyoruz.
Evet.
Oranın malzemelerini de Türkiye'den götürüyoruz. Yani sektörümüzün öncü markalarını kullanıyoruz orada da.
Hı hı. Evet, yani buradaki yüksek inşaat kalitesinin sunduğu fırsatları siz yurt dışında bile değerlendiriyorsunuz. O noktaya geldi diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Bu da önemli. Yüksek inşaat kalitesinden tabii ki önemli bahsetti Mahmut Bey. Şimdi İstanbul'da büyük kentlerde çok önemli bir parametre var. Anadolu'da biraz daha belki insanlar daha bu konuda güvende mi bilmiyorum ama biz İstanbul'da bir ev dedikleri anda güvenlik var mı, nasıl diye soruyoruz. Kırklareli özelinde böyle bir nokta var mı? Nasıl proje bu anlamda?
Şimdi bizim projemizde 24 saat güvenlik var.
Hı hı.
18 noktada sitenin 18 noktasında kameralarla sürekli gözetleniyor.
Hı hı.
Ve tek giriş çıkış söz konusu.
Hı hı.
Yani çocuğunuzu bıraktığınız zaman peyzajda, havuzda veya şey yaparken bunu kameralarla nerede olduğunu izleme şansına sahipsiniz. Giriş çıkış tek olduğu için örneğin size birisi geldi, misafiriniz geldi. Sizden teyit alınarak içeriye alınıyor.
Hı hı.
Bu da Kırklareli <laughs>
Davetsiz misafir olasılığını düşürüyor diyorsunuz.
yani bunlar artık standartların, büyük şehirlerin ulaştığı standartlar.
Hı hı. Hı hı.
Belki her yerde yok büyük şehirlerde de ama yeni projelerde bunları görüyoruz.
Evet.
Biz bunlara vakit geçirmeden Kırklareli'ne taşımış oluyoruz.
Evet.
Ayrıca site içerisinde araç ulaşımına kapalı. Tamamen araçlar yer altında.
Hı.
Misafirleriniz için ve her daire bir kapalı otoparkta yeri var.
Evet.
Misafirleriniz için ise dışarıda açık otoparkımız var.
Hı hı.
Araç otoparkına kapalı olduğu için araç dolaşımına çocuğunuz veya yakınlarınız siz rahatça gezebilirsiniz. Peyzajdan süs havuzunun kenarında oturabilirsiniz veya yüzebilirsiniz. Ve yine bizim projemiz Kırklareli'nin tek yüzme havuzlu projesi. Evet.
Aa, evet, bir fark, orada da bir fark yarattık diyorsunuz.
Hem yüzme havuzu var hem süs havuzu var.
Evet.
Evet.
Evet. Yani aslında sitede kendi güvenlik sisteminin dışında çocuklar bu özellikle arabaların ortalıkta olmamasından dolayı ki çocukların en büyük ihtiyacı artık günümüzde binalardan dışarı çıkmak, belki de artık özlenen bu.
Evet. Evet.
O bahçede son derece güvenli bisiklete binecek, top oynayacak çünkü araba tehdidi de yok diyorsunuz.
Evet. Tabii ki oyun parkıyla, basket sahasıyla hepsini vakit geçirebilir gençlerimiz, çocuklarımız.
Evet. Bu da çok aslında önemli detaylardan bir tanesi.
Evet.
Şimdi projenin tabii detaylarını konuşuyoruz sevgili izleyiciler. Ama özellikle Kırklareli'nin Birazcık kendi konumu, kendi önemi ön plana çıktı. Bir kere hem büyüyen ve ilerleyen özellikle öğrencilerin ciddi bir sayıda artması, şu anda 60 bin civarında herhalde öğrenci varmış diye biliyorum.
Evet.
Ve giderek de bunun artacağı da öngörüldüğünde Kırklareli aslında birazcık tam bir yatırımı yapma zamanı fırsatı sunuyor gibi duruyor.
Evet.
Bunun dışında işte dünyaya açılan kapılardan bir tanesi bölgenin kendi dinamikleri nedeniyle de böyle önemli bir lokasyonda gerçekten önemli bir projeye imza atmışlar. Süremizin sonuna yaklaşırken genel olarak hem Kırklareli'yi hem projeyi özetleyecek dinleyicilerimize, izleyicilerimize son anda belki de aramıza katılanlara bu fırsatları da sunan birkaç cümle rica edelim.
Evet. Tabii ki şimdi bir konut aldığınız zaman bunun iki sebebi vardır. Ya oturacaksınız ya da yatırım amaçlı alıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Türkiye'de bize özel bir şey vardır. Dünyada mekan, ahirette iman diye. İşte biz dünyadaki mekan kısmıyla alakalı olarak daha önce yapmış olduğumuz konut projelerinde de gördüğümüz şu, hiçbir gayrimenkul kaybettirmiyor alan kişiye.
Hı hı. Evet.
Bizim projelerimizde de başlangıçla bitiş arasında %60 kazananlar var. Projenin yerine, lokasyonuna göre.
Hı hı.
Kırklareli'nde de kiraya vermek için düşünenler, yatırım amaçlı düşünenler için de çok karlı bir yatırım. Yok ben oturacağım diyenler için de alternatifi olmayan bir yatırım. Dolayısıyla projenin taşıdığı teknik özellikler, sosyal özellikler, inşaat kalitesi, lokasyonu itibariyle bu fırsatları kaçırmamaları.
Evet.
Çünkü mesela ilk başlangıçta alanlar, projenin başlangıç alanlar nasıl şu anda prim yaptı, kar yaptıysa bu devam ediyor.
Şimdi de bu primler aslında devam edecek.
Evet.
Peki gerçekten Kırklareli özelinde çok özel bir projeyi konuştuk. Kırklareli'nin fark yaratan bir projesini konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz burada olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Ve biz az sonra bir başka önemli projeyle buradayız. Geliyoruz sevgili izleyiciler.
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.